Ondalık sayılarda bölme işlemi yaparken kolay bir metodumuz var. Diyor ki ondalık ifadelerde bölme işlemi yapılırken pay ve payda virgülden kurtuluncaya kadar genişletme yapılır. Sonrasında bölme işlemi veya sadeleştirme yapılır. Diyor ki 3,42 sayısını 0,03 sayısına böl. Ben bunun için diyor sana kolay bir metot öneriyorum. Bu sayıyı genişlet. Kaçla genişlet? Virgülden sonra 3,42'de 2 basamaklı sayı var. Yani benim bunu 2 sıfırlı yani 100 ile genişletmem lazım. Bu da yine virgülden sonra 2 sayı olduğu için bunu da 100 ile genişletmem lazım. Her iki sayıyı da aynı sayıyla genişletmemiz gerekiyor. 3,42'yi de 0,03'te 100 ile genişlettiğimizde 342 bölü 3 buluyoruz. Bunu da sadeleştirdiğimizde cevabımızı 114 olarak bulabiliriz. Hemen bir örnek çözelim. 2,222 1,111 sayısını sadeleştir diyor. Virgülden sonra kaç basamak var? 3. Burada kaç basamak var? 3. O zaman ben bunu 3 tane sıfır olan bir sayıyla genişletmem lazım. Yani 1000 ile. 1000 ile genişlettiğimde 2222 bölü 1111 sayısını buluyorum. Bunu da sadeleştirdiğimizde cevabımızı 2 olarak buluyoruz. Kolay gelsin.